Bundan yaklaşık bir ay önce bir video atmıştım ve bu videoda ucube G T A beş çocuk kanallarını eleştirmiştik ve bunları bir tier liste koymuştuk ve bugün de bunun Roblox versiyonunu yapıyoruz. Kanalımda birkaç tane Roblox kanalında eleştirdiğim videolar var ve bugün topluca hepsini değerlendirmeye çalışacağız ve hepsini bir tier liste sokacağız. Yine bir önceki konseptle aynı olacak bu arada. Hatırlamayanlar için bir tekrardan hatırlatayım. İlk katmanımız ve en iyi katmanımız olan vasat. Bu katmana yine en izlenebilir kanalları koyacağım. Ama bu video gerçekten çok zorlu olacağı için buraya bir kanal koyacağımı düşünmüyorum. Bakalım videonun gidişatı zaten bizlere gösterecek. Ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim, bu katmana koyduğumuz kanalları seviyorum diye bir zorunluluğum yok. Sadece çocuklara uygun mu, içerikleri kaliteli mi ve en azından emek veriyor mu bunlara bakacağız. Kriterlerimiz bu şekilde. İkinci katmanımız ise leş. Vasata koyamayacağımız ama o kadar da absürt kötü olmayan kanalları da bu leş katmanına koyacağız. Yine de vasattan kötü olduğunu söylemek istiyorum fakat en üst katmandan da kötü değil. Orta bir katman olarak düşünebilirsiniz. Hazır en üst katman demişken en üst katmanımıza gelin bir bakalım. En üst katmanımız ise ucube. Buraya harbiden en ucubeleri koymaya çalışacağım ve bu videoda sizleri çok şaşırtacak kanalları da göstereceğim. O yüzden bu ucube katmanına çok güzel isimlere yer ayırdım. Haberiniz olsun. O zaman katmanlarımızı tanıdığımıza göre istiyorsanız gelin bu Roblox kanallarını hep beraber bir değerlendirelim. Fakat videoyu ve değerlendirmeye geçmeden önce hala abone değilseniz abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bu serinin devamı tamamen sizin like'larınıza bağlı, haberiniz olsun. O zaman istiyorsanız ilk kanalımız olan Topal M C gelsin. Kendisi şu ana kadar ne icraatler yapmış, gelin hep beraber bakalım. Öncelikle kendisinin video kapaklarına ve video başlıklarınıza dikkatinizi vermenizi istiyorum. Kaybolan Roblox hesaplarının hikayesi, seri Roblox hesaplarının hikayesi, ağlatan Roblox hesaplarının hikayesi gibi gibi videoları var. Ve bu videoların hepsi kurgu. Bu çocuğun böyle onlarca videosu var ve her videoda da üç dört farklı hikaye anlatıyor. Daha sonrasında bu hikayede anlatılan Roblox hesaplarına giriş yapıyor ve bu Roblox hesaplarının oyunlarına vesaire bakıyor. Zaten sizlere de şimdi bir klip göstereceğim. Klibi izleyince çok daha iyi anlayacaksınız.
Bir gün yine evde çocuklarıyla Roblox oynuyordu ki aniden elektrikler kesildi. Elektrik gidince internet de gitti. Başta beklediler ama bir saatten fazla geçmişti ve hala elektrik gelmiyordu. Artık sıkılmışlardı. Kezres çocuklarını alıp dışarı çıkmaya karar verdi. Birlikte parka yürüdüler ve bir bankta oturdular. Kezres çocuklarına dönüp hadi gidin oynayın ama dikkatli olun, sakın bir yerinizi incitmeyin dedi. Çocukları oyun oynarken Kezres onlara bir şeyler almak istedi. Banktan kalkıp yakındaki bir bakkala gitti. Biraz düşündükten sonra birkaç atıştırmalık aldı ve hızla parka geri döndü. Ama gördüğü manzara korkunçtu. Bir çocuğu ağlıyordu, diğeri ise ortalıkta yoktu. Hemen koşarak ağlayan çocuğunun yanına gitti ve sordu. Kardeşin nerede? Çocuğun gözleri yaşla doluydu ve şöyle dedi. Baba, siyah giyimli adamlar kaçırdı onu.
Aga.
Kezres panikle etrafa baktı, her yeri taradı, bütün sokakları dolaştı ama hiçbir iz bulamadı. Bulamayınca hemen polise haber verdi. Polisler de hemen kameraları inceledi ama güvenlik kameralarında adamların yüzü ya da kim oldukları belli olmuyordu. Kezres umutsuzdu ama yine de pes etmedi. Son bir çare olarak Roblox'taki insanlara durumu anlattı ve yardım istedi. Ancak tabii ki Roblox'taki insanlar da polisten iyi araştıramazdı. Kezres'in bir çocuğu sonsuza dek bulunamadı.
Keşke bakkala giderken çocuklarını da yanına alsaydı. Ya adamı yine suçlayamıyorum çünkü nereden bilsin ki ya. Gerçekten çok kötü. Hesap iki bin on yedide kurulmuş arkadaşlar. Şöyle oyunlarına bakacağım. Bir tane oyunu var. Hemen girip bakalım şöyle. Aa bakın burada arkadaşlar bir park var. Bir dakika bir dakika yaşadığı olayı anlatmış sanırım. Burada bir mezar var. Yerde kanlar. Aa arkadaşlar bakın hikayede e, parkta ağlayan çocuğu büyük ihtimal bu. Oğlum her yerde kan var. Çok kötü çok. Bu da işte kaçırılan çocuğu büyük ihtimal. Öldürmüşler ya. Yani büyük ihtimal öldürdüler. Bir de şöyle etrafa bakacağım biraz. Ama maalesef.
Klibi izlediğinize göre az çok bu adam hakkında fikir sahibi olmuşsunuzdur. Kendisinin videolarının yüzde yüz kurgu olduğunu anlamak zaten zor değil. Çünkü kendisi kafadan sallama bir hikaye anlatıyor ve bu hikayeyle bağdaştırılan hesaplara giriyor. Daha sonrasında ne hikmetse Bu adamlar bu korkunç olayları bir oyuna dökmüş ve açıkçası her videoda da böyle şeyler tesadüfen yaşanıyor. İlk başta mantığı olan bir insan zaten şunu düşünür. Ya bu kadar kişi bu kadar trajik olaylar yaşıyor. Niye böyle bir Roblox oyunu yapmaya kalkışsınlar ki? Hadi bir kişi yapar, iki kişi yapar. Ama sen her videonda üç dört farklı konu anlatıyorsun, üç dört farklı hikaye anlatıyorsun ve hepsinden bir şeyler çıkıyor. Bizleri zaten kandıramıyorsun ama olanlar küçük çocuklara oluyor. Boşuna onların beyinlerini yıkıyorsun. Sırf izlenme, sırf para için artık yapmayacağınız şey yok. Yok çocuklar bunların zaten kurgu olduğunu biliyor. Yok çocuklar bundan etkilenmiyor diyenlere de itibar etmeyin. Çünkü bu videonun yorumlar kısmına baktığımda ben daha çok üzüldüm. Küçük küçük çocuklar gerçekten üzülmüş ve gerçekten üzülerek yorum yapmışlar. Harbiden yaptığınız insanlık değil. Her neyse, daha çok fazla kanalımız var. O yüzden bu ucubeye ayırdığımız vakit bu kadar. Bu ucubeyi de tabii ki ucube katmanına koyuyorum. Daha azı kesinlikle yetmez. Ve şimdiki kanalımız ise Han Kanal. Han Kanal, eskilerin Han kanalı nerede? Şu anın Han kanalı nerede? Gerçekten paranın en çok değiştirdiği adam diyebilirim. Zaten bu adam hakkında da video çekmiştim. O yüzden tekrardan aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Zaten bu adam hakkında söyleyeceğim şeyler belli fakat birkaç şeye açıklık getirmek istiyorum. Öncelikle ben Han Kanal hakkında video çektiğimde herkes bu adamın yan kanalı da var. Bu adam yan kanalında adam akıllı içerikler üretiyor gibi gibi yorumlar almıştım. Bu adamın yan kanalında ne yaptığı gram beni ilgilendirmiyor. Çünkü bu adam ana kanalında saçma sapan içerikler yayınlamıştı. Yok işte kızı gizlice çekmeler, saçma sapan taciz rolleri falan filan. Roblox'ta bunları yaptı bu adam. Hepsinin de kayıtları zaten o videomda var. Gidip kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu adam gitsin Roblox'ta çocuklara uygun olmayan videolar yayınlasın. Fakat yan kanalında adam akıllı videolar yayınlıyor diye biz bu adamı affedelim. Öyle bir şey yok. Herkes sorumluluğu alacak. Bu arada şunu da bahsetmeden geçmeyeyim. Bu adam bir aydır Roblox videosu atmıyor. Sanırım Roblox'tan gelen etkileşim düştü diye farklı oyunlara yönelmiş. Han kanala hala çok kırgınım çünkü o eski ekip ruhunu, eski aile ruhunu maalesef artık yansıtamıyor ve kendisine gram samimiyet göremiyorum. O yüzden kendisini de ucube katmanına yerleştiriyorum. Aradan Kübra Nisa'yı da çıkartmak istiyorum. Kendisi de zaten Han kanalının ekibinden, yanlış hatırlamıyorsam Han kanalının sevgilisiydi bir aralar. Hala öyle mi bir bilgim yok. Fakat kendisi de Han Kanal V iki diyebiliriz. Benim gözümde ikisi de aynı şey. İkisi de çocuklara uygun olmayan videolar yaptılar ve bunları sırf para için YouTube'a yüklediler. Daha sonrasında da içeriklerini değiştirip tekrardan kitle kazanmaya çalıştılar ve insanlara samimi gözükmeye çalıştılar. Hepsi aslında para için yapılmış hareketlerdi. Buna da fazla denecek söz yok. Sevgilisinin yanına, yani ucube katmanına gidiyor. Şu ucube katmanına bakınca gerçekten içim bir daralıyor. Her neyse devam edelim. Daha ucube katmanına çok kişi gelecek. Samet iki yüz. Kendisini ben zamanında eleştirmiştim ve aynı zamanda kendisiyle Discord'dan da konuşmuştum. Bunu ne kadar medyaya yansıtmasam da kendisinin iyi bir insan olduğunu söyleyebilirim. Kendisiyle Discord'dan konuştuğumda bana herhangi bir yamuk yapmadığı, tehdit etmedi veya bana küfürlü bir şekilde konuşmadı. Düzgün bir biçimde derdini anlattı ve videoda bazı şeyleri değiştirmemi istedi sadece. Ve ben de onu kırmayıp bazı şeyleri değiştirdim. Özellikle kendisinin çok kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum. Fakat eskiden yaptığı videolar harbiden çok cringe'di. Tabii ki de şu anda da benim için çok bir şey değişmedi ama en azından eskiye nazaran her gün Roblox açılıyor diye bir video atmıyor. Eskiden bunu çok yapıyordu ve videolarının yüzde doksanı kurguydu. Şu anda da videolarının yüzde ellisinin kurgu olduğunu söyleyebilirim. Fakat kendisini eleştirdikten sonra kendisi video içerisinde birazcık daha kendini geliştirdiğini görüyorum. Han kanalına falan kıyaslayınca bence yanında melek kalıyor. O yüzden kendisini leş katmanına koymak istiyorum. Şimdi son iki kanalın ismini vermeyeceğim. Zaten bu son iki kanalı ben kanalımda eleştirmiştim. Gidip o videolara da bakabilirsiniz. İlk Roblox kanalımız aha da şu kanal. Bu kanalın zamanında videosunu yaptığım vakitlerde öyle cringe, öyle absürt videoları vardı ki harbiden kafamı duvara vuruyordum. Burada tek tek yaptığı icraatleri anlatıp boşu boşuna videoyu uzatmak ve sizlerin zamanını çalmak istemiyorum. Dediğim gibi zaten bunlara özel yaptığım videolar mevcut. Daha fazla uzatmak mantıksız. Tahmin ettiğiniz üzere bu arkadaş da ucube katmanına gidiyor. Hak ettiği yere gidiyor yani. Ve son kanalımız ucubelerin ucubesi, çalıntıların çalıntısı, dünyanın en ucube Roblox kanalı şu anda karşınızda. Yine ben bu çocuk hakkında bir video çekmiştim. Fakat kendisinin gerçekten iyi bir insan olduğunu düşünmüştüm. Çünkü kendisiyle Instagram üzerinden bir konuşmamız oldu. Şimdi olayları en başından sizlere anlatıyorum. Bu elemanın yaptığı videolar benim oldukça dikkatimi çekmişti. Çünkü eleman her gün Roblox açılıyor, Roblox açılıyor diye videolar, yayınlar yapıyordu. Ve aynı zamanda insanlara sahte çekilişler yaparak resmen kendi kitlesini dolandırıyordu. Peki bu elemanın bana ne zararı oldu? Bu arkadaş benim bir videomun kapak fotoğrafını çaldı. Evet evet resmen kapak fotoğrafımı çaldı. Şu anda buraya kanıtları koyamıyorum ama ekranda çıkan ilgili videoyu izleyip daha fazla bilgi alabilirsiniz. Bu eleman benim kapak fotoğrafımı çaldıktan sonra ben bir video yapıyorum. Ve daha sonrasında bu Roblox kanalı bana Instagram'dan ulaşıyor. Konuşuyoruz, ediyoruz, konuşuyoruz vesaire. Hatta Discord'dan bile konuşuyoruz. Bu çocukla konuştuktan sonra çocuk çekiliş kazananlarına Roblox'larını geri vereceğini ve kapak fotoğrafını da değiştireceğini söylemişti bana. Fakat bırakın çekiliş kazananlarına Robux'larını vermeyi, daha benim kapak fotoğrafımı bile bu çocuk yeni değiştiriyor. Bu çocuk haftalarca benim kapak fotoğrafımı kullanmaya devam etti ve ben de en sonunda bu çocuğu her yerden engelledim ve bu kanal daha yeni değiştiriyor bu kapak fotoğrafını. Hadi sadece benimkini çalmış olsa eyvallah, ben yine hakkımı helal ederim. Fakat bu çocuk sadece benden değil farklı Roblox kanallarından da çalıyor. Han kanal olsun, Candemir olsun, birçok farklı içerik üreticisinden yine kapak fotoğrafı çaldığını görebiliyoruz. Yani böyle ucube birisi kendisi. Bir kapak fotoğrafını dahi yapamıyor. Hatta videosunu eleştiri kanalları gibi gameplay kullanıyor. Eyvallah, bunda bir sakınca yok ama bari gameplayleri kendin indir. Gidiyor gameplayleri de sadece Enes'ten falan alıyor. Bu kadar ucube birisi yani kendisi. Normalde kendisi için özel bir katman açacaktım ama buna değer birisi bile değil kendisi. O yüzden kendisini ucube katmanına atıyorum ve videoyu da artık burada bitiriyoruz.